Merhaba arkadaşlar, Hatice'nin Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere artan iplerden yaptığım bir T V battaniyesini gösteriyorum. Bunun yapılışını göstereceğim birazdan. Şu anda bitmemiş aslında, bu yarım halde devam ediyor. Şöyle başladım. Artan iplerden eni bir on oldu arkadaşlar. Şu anda bir on. Boyu da istediğim kadar olacak. Hala örmesi devam ediyor. bir elliden fazla yapacağım. T V battaniyesi olacak. Renkleri bu şekilde. İpler, yani ne kadar ip kaldıysa o şekilde. Bunun başlamasını göstereceğim size. Başlamasını şuradan ben, e, kafes olarak başladım arkadaşlar. beş zincir çekip ikili trabzan yapıyoruz buraya. İlk başta zincir çekmek istemedim. Zincir çünkü, e, üstteki örgüyü biraz sıkıyor. Sıkı oluyor yani. Bir, iki. beş zincir çekip geri dönüp diğer az önce yaptığım halkanın içine batıyorum. beş zincir çekip geri dönüyorum. Diğer halkanın içine üzerine alıp ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Geri dönüp ikili trabzan yapıyorum. Her zaman beş zincir çekiyorum. Üzerine alıp ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki defa da çıkartıyorum. Şimdi model olduğu için şurasını yaptık arkadaşlar. Şu kafesi yaptık. Model olduğu için hemen üste geçiyorum. İki zincirle üzere çıkıyorum yukarıya. Bu her kafesin içine iki tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Her kafesin içine iki tane ikili trabzan. Bu benim artan iplerim, yani kopar bağla yapmıyorum. İp ne kadarsa örüyorum. iki sıra, üç sıra, dört sıra ne kadar çıkarsa o ip bittiği yerde diğer ipimi bağlıyorum. Açıklık koyulu olmasına dikkat ediyorum arkadaşlar. Tamamen koyular bir yere gelmesin, açıklar bir yere gelmesin diye. Şu anda bakın her kutucuğa iki, iki adet ikili trabzan yaptım. Şimdi bir üst sıraya çıkıyorum.
Bir üst sıraya çıktığımızda bu kutucukların içine yaptığımız iki tane ikili trabzanın tam ortasına batıyoruz. Normalde şuraya batmamız gerekiyor. Bu başındaki deliklere batmamız gerekiyor. Ama bu V şeklinde model olması için tam ortasına batıyoruz. Bir defa battım. Bu ikinci. Bir tane daha yapayım. Yine yakından göstereceğim. Bu V olması için aşağıdaki ikili trabzanın tepesine değil tam ortasına iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Aralara hiç zincir çekmiyoruz. Tam ortasına iki tane ikili trabzan. Bu V görüntüsünü alabilmek için arkadaşlar, şu görüntüyü alabilmek için. Şimdi devam ediyorum. Bu şu anda üçüncü sıradayım. O iki tane ikili trabzanın tam ortasına batıyorum. Üzerine alıp ikili trabzan yapıyorum yine. Tam ortasına batıyorum. Hiç zincir çekmiyoruz. Yana atlıyoruz. Tekrar o ikili trabzanın tam ortasına batıyoruz arkadaşlar. Bu kenarı geldik mi kenarda ayrıyetten buraya ikili trabzan yapmıyoruz. İki zincirle sadece yukarıya çıkıyoruz. Bu şimdi dördüncü sıramıza geçtik arkadaşlar. İki zincirden sonra yine tekrar o V'lerin ikili trabzanın tam ortasına batıyoruz. V'lerin tam ortasına arkadaşlar. İkili trabzan yapıyoruz. Hiç aralara zincir çekmiyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.